Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hoş geldiniz Nurten'in mutfağına. Bugün ben annemleri iftara çağıracağım. Sanki çok uzaktalar ve zaten bu da yeter herhalde. Bu şekilde bakalım. İnsan böyle Ramazan'da yaptıkça yaptıkça insanın aklına böyle birçok şey geliyor. Bize de yetiyor. Çok da şey yenmiyor. Evet, ne yapalım? Yemeklerimize başlayalım. Tencerem biraz ısınsın benim. O arada sabahleyin kalktım. Bugün Enes evde. Enes'in dişini çekti doktor. Bir tanesini çekmiş. Daha 8 yaşında çekmiş. İki tane dişine de dolgu yapmış. O da Enes de o uyuşuk haliyle herhalde dudağıyla mı ne oynamış. Bilmiyorum. Akşam tekrar acile götürdük. Doktorun demesi. Ben iltihap kaptı diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama dudağı şişti ve yara oldu. Şurası şu şekilde. Göndermedim onu. Bu şekilde böyle bakın. Isıtıyorum çünkü içerisinde yıkamıştım bir daha. Tenceremi şöyle suyumu süzelim tekrar. Suyum kurusun. Şöyle. Sabahleyin Enes'in kahvaltısını verdim. O arada ıspanaklar vardı. Ispanağımı yıkadım. Bir leğen ilk önce temizledim. Sonra tek tek baktıktan sonra, çünkü bazen bazı otlar oluyormuş onun içerisinde. Ondan sonra tuttum. Suya bastım. Şu anda 3. suda ve sirkeli suya basmıştım ilk başta. Şimdi 3. suda daha ben onu 3-4 defa daha yıkarım. Böyle. Soğan ve sarımsaklarımı soydum. Bunları yanına atacağım bu şekilde. Tamamdır. Şimdi ilk önce ben etimizi koyacağım. Bismillah. Kırmızı et koyuyorum. Kuşbaşı doğradım. Şöyle biraz kavrulsun. Aslında güveç alacaktım da kırmızı et biraz geç pişiyor ya. Sodalı da yapabilirdim. Ben genelde sodalı yapıyorum. Pişiriyorum, sodada tencereye koyuyorum. Acelem yoksa. Şimdi iftar. İftar az kaldı yani. O zaman eğer erkenden koyuyorsam, işim yoksa mesela Ramazan'dan önce yapıyordum. Veya Ramazan'dan sonra yaparsam mesela kenarda tencereye etimi koyuyorum. Yine bu şekilde suyunu falan aldıktan sonra soda katıyorum. Sadece sodayla pişiyor. Kapatırken de yağ ve baharatlarını katıyorum. Şimdi soğan ve sarımsak bunu farklı yapacağım.
Tabii bunu da bir tencereye alacağım. Normalde güveçte de bazen pişiriyorum. Güveçlerim de var. Bunu bu şekilde ben kavrulsun. Böyle biraz kavrulsun. Etim şu anda oluyor. Suyu iyice çektikten sonra hiçbir şey katmadım. Düdüklüye koydum, ısıttım. Şu anda yağlarımı da dolduruyorum. İyice şimdi o suyunu çekecek. Hafif bir kavrulduktan sonra soğan, sarımsağı koyup bir su bardağı, belki 2 su bardağı bakacağım. Etim çok benim. 2 kiloya yakın. Şöyle şunları da doldurdum. Şu da yanımda dursun. Yemeklerime katarım birazdan. Bakın suyunu veriyor. Bakın hemen suyu çıktı. Çok, ben eti yıkadım. Çok yıkadım hem de. Bu şekilde olsun. Suyu çekilsin iyice. Çok da güzel oluyor. Böyle bakın şöyle dönsün iyice. Ondan sonra soğanı sarımsağı koyacağım. İçerisine su koyup hiç tuz hiçbir şey katmayacağım. Ne de bir yağ. Düdüklüye koyup şu karşıya koyacağım. Orada pişsin. Ondan sonra bunun ben suyunu alıp öyle çorba yapacağım. Onu söyleyeyim. O arada da pilavımı yaparım. Salatamı yaparım. Tatlımız zaten oldu. Daha var. Böyle olsun. Şöyle. Şu büyük tepsiyi çok seviyorum. Her işime yarıyor. Kahvaltı koymaya, içinde bir şeyler yapmaya. Mesela sadece bir kere de hamurlarımı beze haline getiriyorum. İçerisine koyuyorum. Başka tepsilere o kadar gerek kalmıyor. Öyle bir şeyleri yıkamakta, tavuk falan kestiğimizde falan her şeye çok yani işe yarayan bir tepsi. Seviyorum. Şu anda dördüncüyü yıkayacağım. Bunu buzluğa, derin dondurucuya atacağım ben. Pazarcı bir abimiz var. Hayatta oradan geçtim, bizi gördü mü hiç boş çıkartmaz. İlla bir şey verecek yani tezgahında. Abi diyorum vallahi ıspanak var istemiyorum diyorum. Geçen de vardı diyorum. Hatta duruyor, yok diyor. Al götür diyor, çocuklar yesin. Ben börek yapmayı düşünüyorum.
Musluğum yüksekten olsa şey diyorlar, neden yüksekten musluk almıyorsun diyenler var. Musluğum bozuk değil bu arada. Ben de şimdi bozuk değil, bir şey değil, kırık değil. Onun için almıyorum. Bir musluk da olmuş kaç lira. Benim ona verecek o param yok. Boş boşuna da almaya gerek yok. İdare ediyorum. Yani ben çok boş masrafları çok sevmiyorum. Onu söyleyeyim. Öyle. Şimdi ne yapalım? Yaz olsa aslında ben evin önünde yıkıyorum. Aslında ben bunu dışarıda yapardım. Daha benim bir leğen de domatesim var. Domatesi şey yapacağım, yıkayacağım. Anneme de vereceğim. Salatada o yeni yani domatesim. Bakın hala suyu var. Çok da güzel oldu. Olacak da. Ben bunu yıkayayım. Evet, bu 7. yıkayışım. Durduruyorum o arada. Onu diyecektim. Dışarıda yağmur var. Nisan yağmurları ama hava güzel. Onu söyleyeyim. Yağmur ama çok güzel yağmur. Böyle var ya, git çardağın altında otur, yağmuru izle. Öyle düşün yani. Aslında dışarıda da yıkardım ama ufuk olsa yıkardım. Aslı yeni geldi okuldan. Kim bana hortumu açacak? Falan filan böyle. İşte diyorum ya, dışarıda her şeyi yapacağım. Bu şekilde. Şimdi ben bunları böyle elime alacağım. Bakın, hiçbir şekilde bıçakla uğraşmayacağım. Zaten ben onu börek yaparken elimde ezeceğim. Ya ezerim ya iyice pişirdikten sonra. Ezmek derken ovalayacağım. Bu şekilde bu arada ıspanağımızı da yaptık. Etim hala oluyor. Dedim ya, orada 10-15 dakika bu şekilde. Benim bu çok suyla uğraşmak ve temizlik şeyim ne olacak bilmiyorum. Bu oldu. Suyunu çekti. Bakın çıtırtı mıdır nedir onları duyuyor musunuz? Soğanları böyle koyacağım. Onu söyleyeyim kenarına. Bu şekilde. Çok da güzel oluyor. Bu şekilde böyle koyuyorum. Bakın iki diş de şurada sarımsak var. Sadece bu şekilde koyuyorum ve bırakıyoruz etimizi olmaya. Ağzını da kapatacağım ama sıcak su katacağım ben bunu. Ama çok güzel oldu. Göstereceğim size. Göstereceğim. Benim babam et yemeğini çok seviyor. Onun için ben de Bakın. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Böyle. Şimdi suyunu katacağım ben. Evet. Yarım kilo koymaya karar verdim. Bismillah. Çünkü biraz daha alacağım. Kaynar su almıştım sobanın üstünden. Şimdi musluktan aldım kaynar suyumu. Ben hala sobanın üzerinde yemeklerimi yapan, yani üşenmem yani. Bunu söyleyeyim. Bakın su da var. O suyla, çünkü sadece onun suyuyla hiç su katmadan tel şehriye çorbası yapacağım. Evet, şimdi kapatıyoruz. Bismillah. Evet. Şöyle açalım, kaynasın. Sonra küçüğe alalım. Böyle etimiz olurken ben ıspanağımı yapayım. Bakın inanın ki böyle müstakil evi olan insan, bahçesi olan insan, evin önünde de her şeyleri dikiyoruz ya, ekiyoruz yani. Hiç düşünmüyoruz ki yani ya bugün ne yapayım? Ay ben bugün pazara gideyim, daha bugün soğan olsaydı da şunu, inanın evin önünde her şey olduğu zaman gidiyorsunuz. Anlık dışarıda bile oturur. Kekini, pastanı, kısırını yaptım veya işte yemeğini yaptın, yanına bir çorba yapıp oradan bahçeden bir soğan dahi alsan böyle direkt hazır olmuş oluyor. İşte müstakil evin güzelliği de o. Ben bıçağa döndüm, fark ettiniz mi? Çünkü bir anda bıçağı aldım elime yani. Herhangi bir şeyden dolayı da değildi aslında. Şöyle. Hiç sevmiyorum. Apartmanı hiç sevmiyorum. Oturdum. 4 sene oturdum. O komşuların hiçbiri, biliyor musunuz, ben gidene kadar bir tanesi bile bahçeye inmezmiş. Benim de Aslı küçüktü. Enes de yeni doğmuştu. Bir şeyler yapıp yapıp aşağıya iniyordum Ufuk'la beraber. Böyle başladım apartmandakileri de indirmeye. Ondan sonra çay falan koyardık. Ev sahibimiz falan Almanyalıydı. Gidip geliyorlardı. Benim Face'te de var öyle eski resimler. Bu şekilde. Sonra tekrar annemler Tekirdağ'a gidince buraya tekrar evime geri geldim. Ben aslında ilk başta gene burada oturuyordum. Kızımı okutmak için başka bir yere gittim ben. Şimdi bizim burada okullarda okutuyorsan mesela bu mahalledeki okula göndereceksin ya da başka iyi bir okul istiyorsan başka bir yere. Benim kızım da Kavaklık'ta okuyordu okulunda. O arada orada oturmak zorundaydım. Sonra 5'e geçerken Cumhuriyeti gitti yani. Bu sefer buraya, o arada annemler gidince buraya tekrar eve geldim.
Benim şarj bitiyor. Şarj bitiyor canlar. Ben bunu şey yapayım. Az şarja koyayım. Kapı niye açılıyor ya? Açık bir yer yok ki. Ha, camı açık ama karşıda bir yer yok. Salatamızın marullarını da şöyle baktım. İlk önce ben böyle bir tek tek bakarım. Tek tek yıkarım. Sonra hepsini tek tek yıkarım birkaç defa. Yıkadıktan sonra sirkeli suya basarım. İftara yakın havuç falan rendeleyeceğim. Kırmızı lahana. Şunların kabuklarını soyacağım. Kabuğunu aldım. Bu yeter. Şunu poşetleyeceğiz. Şunu bir atayım şuraya. Şöyle. Et birazdan olur. Oldu mu? Dediğim gibi çorba, onun suyuyla soğan rendeledim. Çorbasını yapacağım. Ya tel şehriye çorbası yapacağım. Bir de işte pilav, salata. Hurmamızı koyarız, turşumuzu koyarız.
Şimdi bunlara sirkeyi döküyoruz. Bir de yeşil soğan getiririm bahçeden. Tamam. Böyle beklesin. Bu da tamamdır. Beklesin. Bunu bir iki defa daha yapacağız. Evet, et yemeğim olmuş. Bu arada tel şehriyem ne tarafta? Şimdi ben tel şehriyesini arayacağım. Yo, tel şehriyem buradaydı. Ben tel şehriyemi bulam gelen. Yağım, salçam falan olunca biliyorsunuz et yemeğine katmamıştık yağ. Şimdi biraz yağ katıyorum tencereme. Şöyle. Burada da el blenderından geçirdiğim soğanları iyice geçirdim. Şöyle bu burada kavrulsun. Yani biraz kavrulsun. Şöyle altını yavaş kısayım. Kendi bahçemin maydanozu geçen çok yapmıştık ya. Var mıydınız? Var mıydı ya? Hemen şöyle. Bir saniye. Bu o değil. Bu yanlış koydum. Yanlış koydum. Yanlış. Yanlış koydum. Evet. Yanlış getirdim. Hemen şöyle buzlu buzlu ya, direkt küçük küçük oluyor. Şöyle. Fazla katmayacağım. Yarısını alacağım onu. Şimdi biraz salçamı alayım.
Soğanla biraz pişsin o. Kavrulsun. O arada tel şehriyemi getireceğim. Sonra etimizdeki ne su varsa bunun içerisine katacağız. Harika bir şehriye çorbası olacak. Et sulu. Altını az açıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bu arada ben biraz üşüdüm, cama çıktı. Baktım sırtım üşüyor. Tekrar yeleğimi aldım. Sabah tatlıda yaptığım gibi. Hemen şehriyemi biraz kavurayım. Bir tabak şehriye kattım ben. Şöyle şimdi eti çok farklı yapacağız. Bakın. Şöyle şehriyemi koyayım. Buna çok az bir şey. Fazla değil. Karabiber. Kırmızı pul biber. Çok böyle kaşıkların ucunda. Şöyle şimdi çok az bir şey tuz. Zaten ete de katılmış gibi. Yani tuza falan çözüm bulunur. Onun için ben çok yemeklere tuz katmıyorum. Yine kendi bahçemden yazın yaptığım naneden. Evet, şehriyem burada kavruldu. Şimdi gördüğünüz gibi içerisine hemen maydanozu katıyorum. Herkesin yemek yapma şekli farklıdır. Hemen burada bakın olan etimin suyundan. Ana dur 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 dur. Dur ben bunu yapayım. Heh. Çok az bir şey damladı aygazıma. Onu ben birazdan silerim. Tekrar aygazıma yemeklerimi koyarım. Bakın saçta şimdi kızartacağım ben bunu. Bu arada pilavı annem yukarıda yapıyor. O arada benim başka işlerim olduğu için anneme dedim sen yapar mısın? Annem yapıyor. Annem de güzel yapar. Şöyle bakın soğanı, sarımsağı. Şöyle. Şimdi Bismillah. Aman etlerden de kaçtı. Şöyle elim temiz. Olsun. Bir iki tane et kaçtı. Ama harika oldu.
Altını açalım. Ben şu görüntüyü sileyim, sevmiyorum. Evet, aygazı sildim. Ben sevmiyorum öyle o görüntüyü. Şurada hemen bakın suyumu da hazırladım. Tamamdır çorbamız. Çok da güzel, güzel, güzel oldu. Çok güzel. Benim kepçem nerede? Aha. Aman o kadar bulaşık çıkardım ki. Şöyle bakın, inan ki çok güzel oldu. İndi size devam edeyim. Burada gördüğünüz gibi bakın, indi saçı aldım. Saç tavaya. Şimdi gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Aham belə. İndi ben buna biraz yağ katacağım. Evet. Ondan sonra indi devam edecek katmaya. Buna biraz kimyon, kırmızı pul biber. Şimdi altı kısık bir şekilde ben onu kimyon, karabiber, kekik nerede? Kekik de buradaydı. Evet. Az bir kekik. Biz doğullar kekiki sevdik. Dursun kızım orada. Biraz da biliyorsunuz tuz katmamıştık. Heh, çok değil. Aha böyle. Rengi güzel olsun diye kırmızı toz biber. Heh. Böyle. Şimdi onun orada altını açtım mı? Ben açmadım. Küçük kaşıkla. Tamam. Salatamı bir tek yapacağım. Böyle. Bu burada kavrulsun. Bu şekilde. Göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Bakın görürsünüz mü? Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. O buharında güzel kavrulacak. Burada da çorbam oluyor. Yağlı değil bu arada. Onu söyleyeyim. Etin öz, yani biraz yağ kattık ama güzel oldu yani. Üste çorba da çıkar böyle. Ama güzel oldu yani. Gerçekten yağlı değil. Ah. Bunu söyleyeyim. Böyle. Evet, çorbam burada kaynıyor. Bu arada şöyle söyleyeyim size. Ben tahtada çok yapmayı sevmiyorum. Şöyle bir dursun. Yine de tahta çıkartayım.
Aslında hızlı salata da yaparım da tahtam küçük. Ha, büyük tahtam var. Ya ben tahtayı çok sevmiyorum. Ama neyse, görüntü olsun. Kırmayayım sizi. O sabah, bu akşam. Vallahi. Ama çok yemek yaptım yani. Kaç kişiyiz? Annemgil kaç kişi? Annemgil 3 kişi. Biz de 4 kişiyiz. Ay 40 saat şimdi tahtada onu küçült anam küçült. Hiç uğraşamam ya vallahi. Ah. Çok küçük de sevmiyorum ben salata içinde. Çok büyük de sevmiyorum. Yani tut ki tutabiliyor musun bakalım şey çatalla. Biraz çok mu oldu salata ya? Belki başkası da gelir. Olur mu olur, birden belli olmaz. Aha. Ah anam anam. Hiçbir şeyini katmayacağım. Ezan okunana yakın şey yapacağım. Çünkü ben şimdi cüzüm var benim. Cüzüme devam edeyim. Bugün hava yağmurlu, bir yere gitmeyeceğim ama annemgil falan böyle saat hani 10-10.30 11 eve gittiklerinden sonra gidip şey verebiliriz, karton falan. Arabada var. Şöyle canlar, ben devam edeyim. Devam edeyim yani, ben ne yapayım?
Bak, tatlıyı yaparken giyinmiştim. Eti yaparken soyundum. Şimdi gene giydim. Şimdi piştim. Yani sıcak oldu, öyle düşünün. Şimdi şurada bir domates daha var. Onu da doğrayayım. Ondan sonra şimdi havuçlarımı rendeleyeyim. Havuçlarımı buraya rendeleyeceğim. Şurada dursun. Bak, ben rendeleyeyim. Bizim şimdi ezanımız okunacak. Bakın ben yaptım. Bu şekilde göstereyim. Kavurmamı bu şekilde yaptım. Aslanımınkini de hazırladım. Lavaşlar da var içeride. Bu şekilde çorbam, pilavımı evet koymaya başlıyorum. Evet, tatlımız. Evet, böyle az kessene biraz. Evet, sofra hazırlığımız başlıyor böyle. Lavaşlarımız, salatalarımız, turşularımız, tabaklarımız gelecek şimdi. Enes'im, göstereyim mi dudağını ablalara? Bakın çok kötü oldu dudağım. Evet, böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizin hayırlı iftarları olsun. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ezan okunacak. Sofraya koyacağım ben. Yemekleri koyacağım.